Berkay!
Tuna Granny arkadaşlar.
Berkay sen ondan daha hızlısın.
Granny koşamıyor.
Berkay sen ondan daha çok hızlısın.
Tuna Granny koşamıyor.
Arda abi senin kaç videon var?
Çok. Ben sana YouTube kanalımı veririm. Bir izle, benim YouTube kanalımı takip etsen bak bakalım.
Benim de kanalım var.
Var mı?
Var. Ama galiba 3 tane video var benim.
Benim 800 790. Ya Granny koşamıyordu hani.
Arda abi kaç abonem var?
Arda abi o zaman siz de koşun.
Arda abi kaç abonem var senin?
196.
Nereden biliyorsun? Oha çok var. Arda abi.
Hadi devam edelim öyle. Senin eğlenmen önemli.
Benim 3 abonem var. Benim 2 abonem var.
Abone için yapmıyorum ben. Videolarımı seyredince anlarsın.
Yok bir canım gitti.
Granny teyze saçlarını kestir. Saçlarını kestir.
Oo, dostum.
Tost mu?
Aa, elim
Ay canım tost çekti ya.
Arda abi senin videolar aslında kaç dakika yapıyorsun?
derin yüzülmüş de daha fena olmuş.
Tam atınca, görünce, izleyince görsün. Ben sizin kalbinizi sevdiğim için çekiyorum. İzle, videolarımı seyret anlarsın.
Ama kanalının adı ne?
Vereceğim ben.
Ya ben de...
Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası. Bir bak bakalım nasıl yapmışım.
Mama.
Magno sanki. Korkuttu.
Bayıl.
Heh, bu yatıcı bulmadınız ki.
Buyur.
Her tavşan dişlerini göster.
Ya oğlum ya. Ya
Granny. Efendim Mira.
Gidemeyim.
Tamam bundan sonra şu an Tuna Granny. Gel çok komik oluyor. Granny. Granny nasıl yapıyorsun onu? Granny.
Berkay sen daha hızlısın değil mi?
Ben bayıltacağım. Bayıl.
O zaman benim.
Arda abi ben Berkay'dan daha hızlıyım ama yavaş koştum.
Bayıl. Çek.
Bayatıcı bulmadınız ki.
Çek.
Tuna'nın arkası ıslanmış. Değil mi? Islanmamış mı?
Allah gelirse ben burada kaçarım ha. Arda sen de kaçarsın değil mi?
Efendim?
Kaçarsın değil mi?
Evet.
Arda abi sen neden çekiyorsun ki?
Sen YouTube kanalıma koyacağım. Ben sizi eğlenirken mutlu oluyorum da ondan.
Sen parktaki herkesi nasıl tanıdın? Arda abi. Arda bu var ya
Anın sırrı kalpte, öğrenirsin bir gün. Hadi.
Aklıma güzel bir şey geldi. Benim tabletimde Roblox var.
Ben tabletim yok ama mutluyum sizden.
Saçım var.
Granny. Granny.
Ya belki canım kaldı çeksene ya. Berkay sen şuradan daha hızlısın değil mi?
Ay.
Yo ben daha.
Bayıl.
4 canı kaldı.
Hayır bayılttım, küserim.
Küs o zaman.
Ya küserim. Ya bana ne?
Arda abi gel.
Granny. Ben yakın.
Lan gelmiyor lan. Aşağıda.
Granny nerede?
Aşağıda adam çıkın.
Granny.
Yok.
Korkuyorum arkadaşlar.
Arda bir ana çıkın çıkın. Arkadaşlar videoyu beğenmezseniz kendimi bıçaklayacağım ha. Kendimi öldürürüm oğlum. Ya oğlum geç.
Granny gelme.
Arkadaşlar ben de küstüm ya, daha sana oynamıyorum.
Ya Tuna şaka yaptım. Tuna. Şaka yaptım.
Oğlum gelmiyor.
Efendim. Granny. Bayılttım.
Ya bayıltıcı bulmadım.
Ya Tuna.
3 canı kaldı.
Anahtarını aldım.
Ya ben de değil anahtar.
Hayır çalıştırdım.
Arda abi yanlış oynuyorsun oyunu.
Arabayı çalıştırdık.
Arda abi oyunu yanlış oynuyorsun.
Ama bu korkunç dondurmacı.
Hayır, Granny oynuyoruz. Anahtarı çalıştırdık. Gel Deniz.
Bak son 2 dakika. Arda bak. Bak. Anne bir tur oynadıktan sonra tamam mı? Gidelim tamam mı? Bir tur bittiğinde ben gidiyorum artık.
Bir tur daha oynuyoruz. Gel.
Ondan sonra ben gidiyorum.
Sen devam edelim Granny mi yoksa başka bir şey mi istiyorsun?
Devam.
Devam.
Bugünü... Arda abi seni ben giren orayı.
Tamam sen Granny'sin. Ben Granny olayım mı? Çok komik olayım.
Evet. Komik oluyor.
İkimiz Granny olalım.
Hayır. Arda abi Granny.
Granny. Granny şu bebeği al. Bak ben de bez bebeklerimi öyle yapıyorum.
Hayır.
Gerçekten öyle. Yani kendi bebeklerim çok değerli benim için, biliyor musun? Ay.
Arda abi gel.
Granny.
5 tane var lan.
Arda abi Granny.
Gel. Hayır ben. 5 tane var gel.
I see you.
Sen de büyük baba ol. Arda abi zombi oynayalım.
Hadi.
Tamam 2 dakika sonra.
Arda hadi gel. Hadi 5 tane var.
Where are you? Azıcık yiyeceğim.
Gel.
Yiyeceğim dedim.
Gel. Bak.
Uyutmadınız. Nereye gitti bu? Patates kızartmam gelmedi hala.
Aa, pick up, pick up.
Pikachu, Pikachu, Pikachu,
Yine nereye gitti bu?
Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Hey.
Lan canım lan.
Ne?
Ay o taş yok lan taş.
Arda abi. Arda abi.
Serenay verir sana Miracım, versen onun eline, o sana verir. Paylaşın beraber hadi.
Taşa dedi.
Miracım paylaşın lütfen. Nereye gitti bu? Burası benim evim.
Ha gelsene.
Aa kafam. Yine yaşlandık mı ya? Yaşlandım galiba. Aa, seni yiyeceğim. Aa, uyuyamadık şurada biraz. <laughs> Ay sana. Oh. Ayşe. Yine eve girmişler. Hı. Birilerini gördün mü burada?
Hayır ben ölmedim.
Pekala. Geliyorum oraya.
Arda abi.
Hı.
Kapıyı kilitledim.
Kapımı aç.
Öyle bir şey yok. Açtım. Kaç kaç.
Hey, burası benim evim.
Kapıyı.
Hı.
Açtım kapıyı.
Geliyorum.
Gelsene.
Geliyorum. Geliyorum. Kim benim evime girdi?
Gel lan yiyorsa gel. Kabuk.
Ha, Mehmet gelmiş.
Yardım yiyorsa gel.
Mehmet hoş geldin.
Yiyorsa gel.
Ne? Araya kadar gelemiyorum, ben yaşlıyım. Ah. Ah. Geliyorum şimdi oraya. Çocuğum, beni niye yarıyorsunuz? Gel şimdi sen. Şimdi gelirsin sen.
Arda var. Arda sen Arda oynuyor. Seni kaç Arda mı geliyor? Granny geliyor kaç.
Ve şeker.
Ay kaç kaç.
Kim şeker verecekti?
Al sana şeker git.
Ve anahtarımı ver.
Anahtarı şuradan.
Anahtarımı aldı. Şimdi görürsün sen. Hey dostum, anahtarımı ver.
Arda.
Ah, Granny bayıldı.
Bayıldı bayıldı.
Hey sen anahtarımı ver.
Geldi geldi.
Nereye gitti?
Arda dur ayağım.
Arda abi dur, sıkıştık sıkıştık.
Acıyor mu Berkay? Acıyor mu?
Ne oldu? Ölüm bir anda önüme çıktı, hiç görmedim, sıkıştık. Of, benim de ayağım acıdı.
2 dakika otursan geçer.
Yürü. Yapma yapma.
Baby.
Bir şey olmadı.
Ayağı üzülmüş Venher abla.
Ayağı altında kaldı.
Anne hayır.
Bak herkes gidiyor artık.
Arda Arda dur.
Hey, anahtarımı ver önce.
Benim anahtarım yok. Anahtarım yok.
Arda beni
Ver.
Anahtarım yok. Arda gel. Anahtarım yok.
Hey. Arabayı çalıştırmanız gerekiyor beni yenmek için. Şarjım bitiyor.
Bayıl.
Ah, aldım.
Bayıl bayıl bayıl. Anahtarını aldım.
Geri verin o.
Ver ver. Aldım anahtarını. Al. Al. Çekil anahtarını.
Hey.
Al. Bak.
Geliyorum. Anahtarımı aldın.
Anne Arda anahtar sende değildi.
Lan geldi geldi.
Tunacığım lütfen.
Gel gel.
Öyle.
Arda abi anahtar sende değildi. Gel Granny. Hayır gelin. Anam geliyor.
Arabayı çalıştırman gerekiyor. Yine öldüm ya. Ah, öldüm arkadaşlar. Bay bay, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.